Herkese merhabalar. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde bir yatak odası uygulaması yapacağız. Polygon model üzerinden ve yatak odasının içinde bulunan elbise dolabı, şifonyer ve komodin gibi gereksinimleri modelleyeceğiz. O modellemeyi bitirdikten sonra da şöyle bir yatak odası olacak. Bunun içindeki elbise dolabı gibi, komodin ve şifonyer gibi gereksinimler nelerse onları modelleyeceğiz. Elbise dolabından başlayabiliriz. Aslında şurada kapakları açık halinde modelimiz var ama biz kapakları kapalı halindeyken içi hiç açılmayacakmış gibi düşünüp modelleyeceğiz. Ölçülerine gelecek olursak ölçüleri 211.6 genişlik, 222,4, 220,4 yükseklik ve 68 santim derinlik olacak şekilde uygulamayı gerçekleştirebiliriz. Bunun için geleceğiz. Hemen box'a geçelim. Şöyle gelişi güzel bir box çiziyorum. Nasıl olsa bileşenlerin yüksekliklerini bildiğim için buradan o yükseklikleri girerek sayısal değerlerini girişini yapalım. Geçelim, fotoğrafta yazıyor ölçüler. 211.6 demiş. Genişlik için 211.6. Ok tuşuyla aşağıya iniyorum. 68 santim derinliği olsun ve yüksekliği için de 220,4 olabilir. Şöyle baktığımda katı modelin en boy ve yükseklik ölçülerini tek tek girmiş olduk. Şimdi bu yükseklikleri tabi parametrik halden sağ tuş Convert to Editable Poly diyerek poligon haline çeviriyorum. Artık poligon halinde istediğim gibi onun poligonlarıyla oynayabilir ve istediğim değişikliği yapabilirim. Geldim, poligon dedim. Önce tabi perspektif ekranında çalışırken klavyeden F4'e mutlaka basıp şuradan Edge Face moduna mutlaka geçmemiz lazım ki yapmış olduğumuz poligon model üzerindeki edge'lerdeki değişiklikleri anında görebilelim. Yoksa seçtiklerimizi ve yaptığımız işlemleri göremeyiz. Modelin kendisine dönüyorum. Modelin kendisini incelediğimde ana sahnedeki kısımda biraz daha net belli. Şöyle fotoğrafın üst kısmını incelediğimde fotoğrafın üst kısmında bir parçanın olduğunu görüyorum. Bir de aynı şekilde altta da var sanırım. Üstten böyle bir bölünmüş. Yani buradan bakacak olursak şu parça geriye kadar dilimlenmiş diyebiliriz. Bu dilimlemeyi yapabilmem için herhangi bir edge'i seçmem yeterli. Bu seçili edge'den Slice Plane özelliğini kullanabilirim. Biliyorsunuz Slice Plane özelliğini istediğim gibi çepeçevre connect gerçekleştirmeye yarıyor. Yani dilimlemeye yarıyor. Slice Plane'ine ne kadar yükseklikten kesmemiz gerekiyorsa Slice Plane'imizi o yüksekliğe getirmemiz lazım. Şimdi yüksekliğimiz 220,4. Eğer biz bunu 218,4 yaparsak 218,4 yaparsak 2 santimlik bir kalınlığı burada elde ederiz. Slice dediğim zaman burada kesme işlemini gerçekleştiririz. Ve ardından Slice Plane'i kapatıp şöyle karşı cepheden bakalım buna. Bu sefer yine fotoğrafın kendisine bakıyorum. Şu hattın aynısından bir tane de altta var. Ve bu hat bazaya göre biraz daha önde gibi duruyor. Ya da şöyle söyleyelim. Buradaki çerçevenin tamamı aynı yüzde duruyor. O zaman dilimlemeyi bir kez de şurada aşağıda yapmam lazım. Ama bu dilimlemeyi sadece ön yüzde olduğu için şu iki dikine edge'i seçerek hem bunu hem de bunu Connect ile birbirine bağlamam lazım. Connect komutuna geçiyorum. Settings kısmına tıklıyorum. Ortadan ikiye bölüyor. Onay veriyorum. Bunu istersek Z değerine herhangi bir sayı değeri girerek istediğim yüksekliğe indirebilirim. İstersem de göz kararı yapacaksam şayet şöyle istediğim yüksekliğe geldikten sonra bunu bitiririm. Sonra bir kez daha aynı işlemi tekrarladığımda Connect'i tekrar bana bir connect çizgisi atacak. Attığım ikinci çizgiyi de ilk attığım çizginin üzerine çektiğim zaman şöyle şu kalınlıkta aşağı yukarı fotoğrafın kendisine gelip baktığımda şu alttaki kısmı meydana getirmiş oldum. Şimdi aynı işlemi bir de yanlar için yapmak lazım. Ama burada tabii benim atladığım bir şey oldu. Bu atladığım şeyi aslında en başında yapmak lazım. Yanları önce bölmemiz lazım. Yanları önce bölersek, yani işlem sırasına göre doğru olan o, burada o detayı kaçırmışız. Yukarıdan aşağı doğru indiğinde şu kısımda bu parçanın yere kadar indiğini, ara parçanın onun arasında kaldığını görüyoruz. Aslında önemli bir detay bu. O yüzden de connectleme işlemini yaparken yataydan önce dikeyi yapmamız lazım ve onun için de gelip buradan şu iki edge'i seçerek connectlememiz lazım. Şimdi connectliyorum. Doğru olan bu çünkü. Adedi 2'ye çıkartıyorum. Seçim dışına çıkmadan. Şöyle üst ve altı seçerek adedi 2'ye çıkartıyorum. Aralarında açarsam Şöyle yaklaştığımda hemen hemen bu kalınlığı burada elde etmem lazım. Göz kararı da olsa aynı kalınlığı elde ettim. Şimdi diğer connect işlemini gerçekleştirebilirim. Bir kez daha connectliyorum. Bu sefer adedi 1'e düşürdüm. Şunu da sıfırlayalım. Onay verdim. Aşağı indirdim. Bu aşağı indireceğim yükseklik fotoğraftakine benzer bir yükseklik olacağı için şuradaki yükseklik ideal gibi duruyor. Yine aynı edge'leri bir kez daha seçerek bir connectleme işlemi daha gerçekleştirebiliriz. Bir kez daha connectleyip diğerinin üzerine bunu indirebilirim. Böylelikle buradaki kalınlığı şurada gördüğüm kalınlıkla aynı olacak şekilde ayarlayabilirim. Bunu biraz daha şöyle arttırmamda yarar var. Artık baktığımda benim özellikle poligona geçersem klavyeden 4'e basıp şu yüzeyin ve şu yüzeyin artık üzerinde oynanabilir hale geldiğini söyleyebilirim. Şimdi bu oynamayı yapmak için tekrar fotoğrafa geçiyorum. Çünkü bazanın ve ön kapağın, birinci kapağın yani biraz daha içeride olduğunu şuralardan ve şuralardan baktığımda söyleyebilirim. Bu içeriye alma işleminde tabii ki extrude komutunu kullanarak extrude dediğimizde eksi 2 santimlik bir extrude yaparsak eğer yaklaşık şöyle bu parçaların içeriye doğru girdiğini göreceğiz. Onay verdim. Onay verdikten sonra artık şurada bir istenmeyen bir poligon var. Bu poligonu seçip delete ile sonra ardından ikinci poligonda seçip delete ile silersem altı açılacak ama problem değil. Açılsın. Onu da hemen border'a geçeriz burada. Ve border'la bu alt yüzeyini de cap deyip kapatma imkanımız var. Gerçi zemine oturuyor. Herhangi bir şekilde görünmeyecek ama hani modelin düzgün olması açısından doğru bir yöntem elde etmiş oluruz. Şimdi tekrar fotoğrafa dönüp baktığımızda kapağın tam ortadan ikiye böldüğünü söyleyebiliriz. Yani buradaki kapağı bölebilmemiz için bu poligonu şuradaki edge'lerden seçerek yine klavyeden 2'ye basıyorum. Edge'leri aktif hale getirdim. Geldim bir de alttaki edge CTRL tuşuyla seçtim ve bir kez daha connect dedim. Bölmeyi sağladım. Onay verdim. Şimdi bu kapak da buna göre biraz daha geride olduğu için o zaman klavyeden 4'e basıp poligonu aktif hale getirdim yeniden. Bir extrude daha yapabilirim artık. Kapak kalınlığı kadar eksi 3 santim dedim buna. Biraz daha kalın olsun. Onay verdim. Artık bir kapak sürme kapak gibi diğerine göre biraz daha geriye geçmiş oldu. Bunu yaptıktan sonra yine kapağın üzerine gidiyorum, bakıyorum ve kapağın üzerindeki başka yapılması gereken değişiklikler varsa o değişiklikleri üzerinde çözelim. Özellikle ahşap ve ayna kaplanmış bölümler var. Diğer kısımlarda gri herhalde lake olarak kaplanmış. O yüzden şöyle dikine önce bölüp sonra da yatay olarak da şu ahşap kısmı oluşturmamız gerekecek. Bunun için yine edge'leri seçmemde fayda var. Geliyorum 2 diyorum. Edge'lerden bir tanesini ve diğerini seçiyorum.
Şöyle. Seçili olanları hemen connect diyelim. Ortadan ikiye bölsün. Fakat bu böleni tam ortadan ikiye böldürmeyeceğiz. Tabii şöyle aşağıya kadar indirebiliriz. Ama yine aynı hatayı yaptık. Çünkü önce dikine olanları bölmemiz lazım bizim. Yani burada bölmemiz gereken aslında bu ve bunu seçerek başlamamız lazım. Burada şimdi connectlediğimiz zaman esas doğru ortaya çıkacak. Connectledik. Tamam, şimdi bunu hangi yöne istiyorsak o tarafa alabiliriz. Göz kararı baktığımda bu doğru gibi duruyor. Onay verdim. Aynı işlemi bir kez daha şurada yapalım. Üst ve alttan birer kez seçim gerçekleştirelim. Connect deyip bağladığımızda aynı değeri buraya taşıyor zaten. Eksi 32 olarak aldı. Aynı olacak bölümlerin bölüntüsü gerçekleşti. Sonra yine bu kapağın şöyle baktığımda sağ ve sol kapak için, sol kapak için konuşacak olursak şurada bir bölüntü daha var. Bunu da connectlememiz lazım. Yani bu demek oluyor ki şu iki edge'i seçer, connect dersek bu connectlediğimizde şöyle biraz aşağıya alalım. Hemen hemen şuralarda bir yerde duruyor. Ona verelim. Yine aynı şekilde şu ikisini seçip connectlediğimiz zaman bu iki edge'i bunun da bu şekilde bağlandığını göreceğiz. Şöyle seçelim. Onay verdim. Ve artık poligon olarak benim istediğim şekilde ahşap olan kısımlar, işte ayna yapmamız gereken kısımlar da burada belli oldu. Bunları halletmiş olduk. Eğer poligon modeli bitirdikten sonra yüzey kimliklendirme yapacaksak, yani buradan baktığım zaman bir yüzey kimliklendirmeye ihtiyacı var bunun. Ben sadece bu model üzerinde yüzey kimliklendirme ve multisub yapacağım. O yüzden şimdi yüzey kimliklendirmeyi modeli tamamladıktan sonra en son döndükten sonra bu model üzerinde bir kez daha gerçekleştiririz. Şimdi birinci modelimiz bitti. Bir sonraki videoya ikinci modelimizi yapacağız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.